Evet arkadaşlar, EBA üzerinden göndermiş olduğum kazanım kavrama testlerinden 5.siyle devam ediyoruz. 5. testi çözeceğim. Birinci soruyla başlayalım. Evet. İlk terimi 4, ortak farkı 3 olan bir aritmetik dizinin 10. terimini soruyor. İlk terimi 4'müş. Yani A1 4. Ortak farkı ben R ile göstermiştim size. R3. 10. terimi soruyor. A10 nedir diye soru soruyor. Arkadaşlar aritmetik dizinin ana formülü neydi? AN eşittir AK artı N eksi K çarpı R'ydi. NK'dan neydi? Büyüktü. O zaman burayı A10 düşünelim. Burayı A1 düşünelim. Burası ne oldu arkadaşlar? 10 eksi 1 çarpı ne oldu? R oldu. A10 eşittir A1 yerine 4 yazdık. Artı 9 çarpı R yerine kaç yazdık arkadaşlar? 3 yazdık. 9 kere 3 27. O zaman 4 daha ne yaptı arkadaşlar? A10 eşittir 31 şeklinde oldu. Evet, birinci sorunun cevabı neymiş arkadaşlar? Bursa'ymış. İkinci soruyla devam edelim. Evet. İkinci sorumuz gelsin. İkinci sorumuz geldi. Şöyle birazcık büyütelim. Evet. A5 eksi A4 demiş arkadaşlar. Dizi aritmetik dizi dediği için arkadaşlar A5 yerine ben A1 artı 4R yazabilirim. Bunları ben size anlatmıştım. A4 yerine de ne yazarım arkadaşlar? A1 artı 3R yazarım. A5'ten A4'ü ne yapmamı istiyor? Çıkarmamı istiyor. Ben de A5'ten A4'ü ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Çıkardığımda ne oldu arkadaşlar? A1 artı 4R eksi A1 eksi 3R oldu. Çıkarttığımda bunun sonucu kaç oluyordu? 2 oluyordu. Burada işlemi yaptığımda şunlar gitti. R eşittir kaç oldu? 2. Demek ki arkadaşlar ortak farkım kaçmış? 2'ymiş. O zaman arkadaşlar birinci terimim 5. R kaç? 2. Bana kaçıncı terimi soruyor? 6. terimi soruyor. A6'yı soruyor. O zaman yine AN formülünü kullanalım. AN eşittir AK artı N eksi K çarpı neydi? R'ydi. A6, buraya A1'i kullandık. Burası 6 eksi 1 oldu. R yerine de kaç yazdık? 2 yazdık. A6, A1 yerine kaç yazdık? 5 yazdık. Burası 5 kere 2 10 yaptı.
Yani 6. terimi kaç yaptı arkadaşlar? 15 şeklinde yaptı. İsteseydik bunu şöyle yapabilirdik. Birinci terimi 5 ise 2 arttırdık. İkinci terim 7, üçüncü terim 9, dördüncü terim 11, beşinci terim 13, altıncı terim 16 şeklinde de 13, 15 şeklinde de ne yapabilirdik arkadaşlar? Bulabilirdik. O zaman ikinci sorunun cevabı ne oldu arkadaşlar? C şıkkı oldu. Üçüncü soruyla devam edelim. Evet, üçüncü sorumuz gelsin. Geldi. Evet. Donduralım. Bir aritmetik dizinin ardışık 4 terimi sırasıyla verilmiş. Bunlar A1, A2, A3, A4 de olabilir. A5, A6, A7, A8 de olabilir. Ben şöyle yazıyorum. A1'in ardışık olduğu için x artı 2 olduğunu, A2'nin 4x artı 1 olduğunu, A3'ün de arkadaşlar 2x artı kaç olduğunu, 10 olduğunu, A4'ün de ne olduğunu söyleyelim arkadaşlar. 2y eksi 1 olduğunu söyleyelim. Mesela arkadaşlar ikinci terim bulunurken biz ne yapıyorduk? İkinci terim bulunurken geometri aritmetik dizide birinci terimle üçüncü terimi toplayıp kaça bölüyorduk? 2'ye bölüyorduk. O zaman ikinci terim yerine ne yazdım? 4x artı 1 yazdım. Şimdi birinci terimle üçüncü terimi toplarsam ne oldu? 3x artı 12 oldu. 3x artı 12 oldu. Böyle 2 şeklinde yazdım. İçler dışlar yaparsam 8x artı 2 eşittir ne oldu arkadaşlar? 3x artı 12 mi oldu? Bunu buraya aldık 5x, bunu buraya aldık 10. Buradan x eşittir kaç çıktı arkadaşlar? Tabii ki 2 çıktı. X'i 2 olarak bulduk. Şimdi arkadaşlar A3 bulunurken ne yapıyorduk? A3 bulunurken de A2 ile kaçı topluyorduk? A4'ü topluyorduk. Kaça bölüyorduk? Tabii ki 2'ye bölüyorduk. A3 yerine ne yazdım? 2x artı 10 yazdım. A2 yerine ne yazdım? Ya da A2 ile A4'ü toplayalım. Neyse yazalım. Sonra x yerine değerini yazalım. Sonra işlem yapalım. A2 yerine 4x artı 1 yazdım. Artı A4 yerine de ne yazdım? 2y eksi 1 yazdım. 2y eksi 1 yazdım. Bölü 2 oldu arkadaşlar. Şimdi x yerine 2 koyarsam buranın kaç olduğunu buldum? 14 olduğunu buldum. Yukarıda arkadaşlar şunlar birbirini ne yapıyor? Götürüyor. X yerine ne yazdık? 2 yazdık. 8 artı 2y oldu. Bölü 2 oldu. İçler dışlar yaptık. O 28, 8 artı 2y oldu. 20 eşittir 2y oldu. Buradan y'yi kaç bulduk arkadaşlar? 10 bulduk. Bana x artı y'yi soruyordu. O zaman cevabımız ne oldu? D şıkkı oldu. Üçüncü sorunun cevabı da neymiş arkadaşlar? D şıkkıymış. Dördüncü soruyla devam edelim.
Evet. Dördüncü sorumuz gelsin. Evet. Şöyle. Arkadaşlar dördüncü soruda şöyle donduralım. Yine aritmetik dizi olduğu için arkadaşlar A14 yerine ne yazarım ben? A14 yerine A1 artı 13R yazarım. A2 yerine ne yazarım? A1 artı 1R yazarım. İkisini ne yapmamı istiyor? Toplamamı istiyor. Topladığımda da 2A1 artı 14R oluyor. Kaç eşit oldu? 20 eşit oldu. İki parantezini alırsam A1 artı 7R eşittir 20 oldu. Şununla şu giderse A1 artı 7R eşit oldu kaça? 10'a. Arkadaşlar A1 artı 7R'yi kapatırsam bu neyin açılımıdır? Tabii ki A8'in açılımıdır. O zaman A8 kaça eşit oldu? 10'a eşit oldu. Zaten soruda sana A8'i soruyordu. A8'i sorduğu için dördüncü sorumuzun cevabı kaç oldu arkadaşlar? 10 oldu. Yani A şıkkı oldu. Beşinci soruyla devam edelim. Evet. Gelsin beşinci sorumuz. Geldi. Evet. Donduralım. Şimdi arkadaşlar A3 artı A11 eşittir 16. A5 2 olduğuna göre bu dizinin genel terimi nedir diye bir soru soruyor. Aslında şöyle bile yapabilirim arkadaşlar. A5 neye eşit olacakmış? 2'ye mi eşit olacakmış? Arkadaşlar A5'in eşit olduğu, yani n yerine 5 koyduğumda sonuç kaç çıkacak? 2 çıkacak. 5 koydum, 2 çıkmadı. 5 koydum, 2 çıkmadı. 5 koydum, 2 çıkmadı. 5 koydum, 2 çıkmadı. Ama 5 koyduğumda 2 çıktığına göre o zaman işlem yapmama bile gerek yok. O zaman 5. sorunun cevabı ne oldu? E şıkkı oldu. İsterseniz şuradan da ispat edelim. Hadi 3. terimi bulalım. 3. terim ne oldu? 3 kere 3 9. 9 eksi 13'ten ne çıktı? Eksi 4 oldu. 11. terim bulalım arkadaşlar. 11. terim ne oldu? Şuradan 33. 33 eksi 13'ten ne oldu arkadaşlar? 20 mi oldu? Bakın 3. terimle 11. terimin toplamı da kaçı verdi arkadaşlar? 16'yı verdi. O zaman 5. soruyu bu şekilde ne yapabiliriz? Çözebiliriz. 6. soruyla devam edelim.
Evet, geldi. Geldi. Evet. 6. sorunun çözümünü üstte yapalım arkadaşlar. Şöyle donduralım. Aritmetik dizinin ilk n terim toplamıyla ilgili bir formül vermiş. Buna göre ilk dizinin 20. terimini soruyor bana. O zaman şöyle yapalım. Önce arkadaşlar birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, nokta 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 20. terim. İlk 20 terim toplamını bulalım. Yani n yerine ne yazıyoruz? 20. N yerine 20 yazdığımda 20'nin karesi 400. 400 artı 60, 460. Bir de arkadaşlar ilk 19 terimin toplamını bulalım. A1 artı A2 artı A3 artı nokta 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 A kaç? 19. İlk 19 terimini soruyor. 19'un karesi 361 artı 19 çarpı 3 57. O zaman ben bunu topladığımda ne oldu? 8, 11'in biri elde var 1, 418 mi oldu? Demek ki arkadaşlar ilk 19 terim toplamı kaç? 418. O zaman 460'tan 418'i çıkartırsak ne oldu arkadaşlar? 42 oldu. O zaman 20. terimi kaç olarak bulduk? 42 olarak buldum. O zaman 6. sorunun cevabı da ne oldu arkadaşlar? E şıkkı oldu. 7. soruyla devam edelim. Gelecek. Geldi. Evet. Evet arkadaşlar 7. soruyla devam edelim. İlk terimi 108. A1 108. Ortak çarpanı R eşittir 1 bölü 3. Nasıl diziymiş arkadaşlar? Geometrik dizi. O zaman formül değişecek. Bana kaçıncı terim soruyor? 4. terimi. A4 nedir diye soru soruyor. Arkadaşlar geometrik dizinin ana formülü neydi? AN eşittir AK çarpı R üzeri n eksi K'ydı. Yine n K'dan büyüktü. Burada A4'ü düşünürüz. Burada A1'i düşünürüz. R üzeri ne oldu? N eksi K oldu. 4 eksi 1 oldu. Yerine koyalım. A4 eşittir. A1 yerine ne yazdık? 108 yazdık. R yerine ne yazdık? 3 üzeri eksi 1 yazdık. Üzeri ne oldu arkadaşlar? 3 mü oldu? O zaman A4 ne eşit oldu arkadaşlar? 108 çarpı 3 üzeri eksi 3 oldu. A4 eşittir 108 çarpı ne oldu? 1 bölü 27 mi oldu? Arkadaşlar 108 27'ye tam bölünür mü? Sadeleştirelim biraz. 3'e böldük 36. 3'e böldük kaç arkadaşlar? 9. 36 bölü 9 ne yaptı arkadaşlar? 4 yaptı. Demek ki 108'in içine 27 kaç defaymış? 4 defaymış. 7. sorunun cevabı da ne oldu böylelikle? E şıkkı oldu. 8.
Devam edelim. Evet. Gelsin 8. sorumuz. Geldi. Evet. Bir geometrik dizinin ardışık 5 terimini vermiş. Arkadaşlar birinci terim 2. İkinci terimi ben nasıl bulabilirim? Birinci terim çarpı yani 2 çarpı ortak çarpan. O da neye eşitmiş? A'ya eşitmiş. Üçüncü terim ben nasıl bulurum? Birinci terim çarpı ortak çarpan çarpı ortak çarpan. Bana neyi verir? Üçüncü terimi verir. Yani bu B'yi verdi bana. Ya da şöyle yazalım. Neyse böyle de olur, fark etmez. Dördüncü terim nedir arkadaşlar? Birinci terim çarpı ortak çarpan, ortak çarpan, ortak çarpan. Bana neyi verdi? Tabii ki dördüncü terim olan C'yi verdi. Beşinci terimde nedir arkadaşlar? Beşinci terimde birinci terim çarpı, uzatmayalım. R üzeri kaçtır? 4. Yani A1 çarpı R üzeri 4. O da kaç eşit oldu arkadaşlar? 72'ye mi eşit oldu? 72 eşit oldu. O zaman 2 çarpı R üzeri 4 72 ise arkadaşlar şununla şu sadeleştir. R üzeri 4 36. Her iki tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar R kare değil mi? Arkadaşlar R kare eşittir kaç oldu? 6 mı oldu? Her iki tarafın bir daha karesini alırsak ne oldu arkadaşlar? Değil mi? R üzeri 4 36 yani bu her iki tarafın karekökünü aldık. Her iki tarafın karekökünü alırsak R kare 6 oldu. Bir daha her iki tarafın karekökünü alırsak arkadaşlar R eşittir kaç oldu? Kök 6 oldu. O zaman R kök 6 ise A'yı bulalım arkadaşlar. A niye eşitti? 2 çarpı R idi. Yani 2 kök 6. Sonra arkadaşlar bana B lazım. Hemen B'yi bulalım. B neydi arkadaşlar? Kök 6 çarpı kök 6 çarpı 2 idi. Kök 6 ile kök 6 6, 6 kere 12. B 12 oldu arkadaşlar. C'yi bulalım arkadaşlar. Kök 6, kök 6, kök 6. Kök 6 ile kök 6'yı çarptık 6. 6 kere 12, 12 kök 6 oldu. C'nin sonucu da ne oldu arkadaşlar? 12 kök kaç oldu? 6 oldu. Bana A'yı yani 2 kök 6'yı artı B kök 6'yı istiyor. B yerine 12 yazarsak 12 kök 6. Bir de benden C'yi istiyor. C yerine de ne yazdık arkadaşlar? 12 kök 6 yaptık. Bunların toplamını soruyor. 12, 24, 2 daha 26 kök 6 oldu. Yani arkadaşlar 8. sorunun cevabı da ne oldu? E şıkkı oldu. 9. soruyla devam edelim.
Evet. 9. soruyla devam edelim. Evet. 9. sorumuz geldi. Ortak çarpanı kaçtır diye bir soru soruyor. Arkadaşlar dizi nasıl dizi? Geometrik dizi. Mesela geometrik dizide ortak çarpan bulma formüllerinden biri neydi? A2'yi neye bölebilirim? A1'e bölebilirim. O zaman hemen A2'yi bulalım. A2 neye eşit oldu arkadaşlar? A2 5 çarpı 2 koyduğumda ne oldu? 2 üzeri 6, 7. 2 üzeri 7. 5 çarpı ne oldu? 2 koyduğumda arkadaşlar 2 üzeri 7 oldu. Bir de A1'i bulalım arkadaşlar. A1 ne oldu? N yerine 1 yazdığımda 5 çarpı ne oldu? 2 üssü 4. O zaman 5 çarpı 2 üzeri 7'yi 5 çarpı 2 üzeri 4'e böldüğümde şunlar birbirini götürdü. 2 üzeri 7 bölü 2 üzeri 4 neydi? 2 üzeri 3 eder. 2 üzeri 3 de kaçtır? 8'dir. Bunu veren şık hangi şıkkımız arkadaşlar? A şıkkı. 9'un cevabı da neymiş? A'ymış. 10. soruyla devam edelim. Evet. 10. sorumuz gelsin. Evet. 10. sorumuz geldi. Donduralım. İlk terimi 1 bölü 4. A1 eşittir 1 bölü 4. Ortak çarpanı 3. R eşittir 3. İlk 6 terim toplamı diyorsa S6 nedir diye soru soruyor. Arkadaşlar geometrik dizide ilk n terim toplamını nasıl buluyorduk biz? A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R formülü ile buluyorduk. O zaman S6'yı bulalım. A1 çarpı 1 eksi ne oldu? R yerine ne yazdık? 3 yazdık. 3 üzeri, hatta şöyle yapalım, uzatmayalım. S6 A1 yerine ne yazıyoruz? 1 bölü 4 yazıyoruz. Çarpı 1 eksi R yerine kaç yazıyoruz? 3 yazıyoruz. N yerine kaç yazıyoruz? 6 yazıyoruz. Aşağısı da ne oldu arkadaşlar? 1 eksi R yerine kaç yazdık? 3 yazdık. O zaman arkadaşlar ilk 6 terimin toplamı ne oldu? 1 bölü 4 çarpı. Arkadaşlar 3 üzeri 6. 3 üzeri 6 ne yapıyor? 3 üzeri 6. 3 üzeri 6. 3 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 diye düşünürsek 27 çarpı 27 mi yaptı? 27 çarpı 27 de ne yapıyor arkadaşlar? Bir çarpalım. 7 kere 7 49. 7 kere 2 14, 18. 2 kere 7 14.
2 kere 2 4, 5. 9, 2 kaç yapıyormuş? 729 yapıyormuş arkadaşlar. 1 eksi kaç oldu? 729, yani eksi 700 kaç oldu? 28 oldu. Aşağısı ne oldu arkadaşlar? Eksi 2 mi oldu? Zaten eksiler birbirini ne yaptı? Götürdü. S6 neye eşit oldu arkadaşlar? 728 bölü kaç oldu? 8 oldu. 72'nin içinde 8 9 defadır. Değil mi? 8'in içinde 8 bir defadır. Demek ki ilk 6 terim toplamı kaç oldu? 91 oldu. Yani D şıkkı oldu. Demek ki 10. sorunun cevabı neymiş arkadaşlar? Denizli şıkkıymış. 11. soruyla devam edelim. Evet. Geliyor 11. sorumuz. Gelecek. Geldi. Evet. Donduralım. AN geometrik dizinin ilk n terim çarpımını vermiş. Bu dizinin 15. terimi kaçtır diye bir soru soruyor arkadaşlar. Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. O zaman ilk n terim çarpımını vermiş. Neymiş? Ç n eşittir 3 üzeri neymiş? N kare mi? 15. terimini soruyor. O zaman şöyle yapalım. Ben bunun önce ilk 15 terim çarpımını bulayım. Yani A1 çarpı A2 çarpı A3 çarpı nokta nokta A14 çarpı A15. İlk 15 terim çarpımı ne olur o zaman arkadaşlar? 3 üzeri n yerine 15 yazarsam 15'in karesi ne oldu? 15 çarpı 15 225 mi oldu? 3 üzeri 225. Bir de arkadaşlar ilk 14 terim çarpımını bulalım. A1 çarpı A2 çarpı A3 çarpı nokta nokta A kaç arkadaşlar? 14. İlk 14 terim çarpımı da ne oldu arkadaşlar? 3 üzeri 14'ün karesi 196 mı oldu arkadaşlar? O zaman şuranın sonucu neymiş? 3 üzeri kaçmış? 196. O zaman 15. terim nasıl bulunur arkadaşlar? 3 üzeri 225, 3 üzeri kaça bölünür arkadaşlar? 196'ya bölünür. Tabanlar aynıysa bölüm durumunda yukarıya eksi olarak geçti. Ne oldu arkadaşlar? 3 üzeri 29 şeklinde oldu. Bunu veren şık hangisi? E şıkkı. 11. sorunun cevabı da neymiş? E şıkkıymış. Geldik 12. ve son sorumuza arkadaşlar. 12. ve son sorumuza gelelim. Önce şunu bir açalım.
Evet, 12. ve son sorumuz gelsin. Geldi. Şöyle görelim, çözümünü üstüne yapalım arkadaşlar. Şunu bir dolduralım. Arkadaşlar şuraya baktığımda mesela n yerine 1 yazsam ne olurdu? N yerine 1 yazsaydım A2'nin karesi eşit olurdu. A1 çarpı neye? A3'e. Her iki tarafın karekökünü alsaydım A2 eşittir kök altında A1 çarpı A3 olurdu. Arkadaşlar bu kural ne kuralıydı? Geometrik terim, geometrik dizi formülüydü ya da kuralıydı. Neydi? Bir terim kendisine eşit uzaklıkta. Bakın 2'nin 1'e olan uzaklığıyla 2'nin 3'e olan uzaklığı birbirine nedir? Eşittir. Kendisine eşit uzaklıkta bulunan terimlerin neyine eşitti? Geometrik ortalamasına eşittir. Ve ben buradan şunu anlıyorum. Dizi nasıl dizi çocuklar? Geometrik dizi. Evet. Eğer buradan ben bunun geometrik dizi olduğunu anladıysam artık soruyu çözmek çok kolay. A2 var. 3. A4 var. Kaç? 12. Hemen buradan bir R'yi bulalım arkadaşlar. A2 çarpı R çarpı R bana neyi verir arkadaşlar? A4'ü vermez mi? Çünkü A2 çarpı R A3'ü verir. A3 çarpı R A4'ü verir. A2 yerine kaç yazdım? 3 yazdım. R çarpı R A4 yerine de ne yazdım? 12 yazdım. Uzatıp formülü kullanmadım. Şununla şu gitti. R kare eşittir kaç? 4. R buradan kaç çıktı arkadaşlar? 2. O zaman R'yi bulduk. R kaçmış arkadaşlar? R 2'ymiş. Bana neyi soruyor arkadaşlar? A8'i mi soruyor? Uzatmayalım. Arkadaşlar A4 12 mi? A5 12 çarpı 2 24. A6 24 çarpı 2 48. A7 48 çarpı 2 96. A8 96 çarpı 2'den ne oldu arkadaşlar? 192 oldu. O zaman 8. terimde nedir arkadaşlar? 192'dir. 12. sorunun cevabı da nedir arkadaşlar? Denizli'dir. Böylelikle testimizin sonuna geldik.